Merhaba arkadaşlar. Programlama temelleri dersimizde metotlar konusuyla devam ediyoruz. Metotlar, programların herhangi bir yerinde kullanılmak için belirli bir işi yerine getirmek amacıyla tasarlanmış alt programlardır. Metotlar belirli bir işi yapmak için geliştirirler. Örneğin bizim programlamada kullandığımız write komutu, writeLine komutu, readkey komutu, bunlar birer metottur. Sayıları arttırılabilir. Bir sefere mahsus yazılan bu kod parçaları programın akışı içerisinde defalarca çağrılarak kullanılabilir. Biz metodumuzu bir kere yazacağız. Daha sonra ilerleyen aşamalarda o metodumuzu tekrar kullanmak istediğimizde sadece metodumuzun adını yazarak onu çağırıp istediğimiz komutları orada tekrar çalıştırmış olacağız. Metotlar tek başına çalışabilen yapılar değillerdir. Bunları ana program içerisinde çağırarak çalıştıracağız. Yani biz metodu bir kere yazdıktan sonra onlar ne zaman lazım olursa bize o esnada isimlerini yazıp çağırarak kullanmış olacağız. Metotların tanımlaması kısmında metotlarda önce erişim belirleyici ifadesiyle başlayacağız. Nedir erişim belirleyici? Metoda dışarıdan ulaşıp ulaşılamayacağını belirten kısım erişim belirleyici bölümünde yazılıyor. Bu iki çeşit oluyor. Birincisi public şeklinde, diğeri private şeklinde yapıyoruz. Public olarak metodumuzun erişim türünü belirlersek bu metodumuza bulunduğu sınıfın dışındaki tüm sınıflardan da class'lardan da erişilebilir. Eğer private şeklinde erişim belirleyici yazarsak yazdığımız metot sadece bulunduğu sınıfın içerisinde erişilir durumda oluyor. Diğer sınıflardan bu metodumuza erişim sağlanamıyor. Bunu belirledikten sonra arada statik bağlacımız var. Bu sürekli aynı ifade olacak. Türü değişecek. Türü nedir? Türü metodun geriye döndüreceği değer türünü ifade ediyor. Eğer sayısal olarak tam sayı değeri döndüreceksek geriye int, virgüllü sayı döndüreceksek double, float olabilir. Metinsel bir ifade döndüreceksek string türünde metodumuzu tanımlayabiliyoruz. Metotların hepsi geriye değer döndürmüyor. Bunu biz belirliyoruz. Eğer geriye değer döndürmeyeceksek bu metotta yazdığımız tüm komutlar metotta çalıştıktan sonra işlemimiz orada bitecekse void olarak türünü belirlediğimiz zaman Geriye değer döndürmeyen bir metot yapmış olacağız. Diğer kısımda metodun adını belirleyeceğiz. Metodun adı metoda dışarıdan ulaşılacak ismini ifade ediyor. Bunu biz belirliyoruz. Yine Türkçe karakter ve boşluk ifadeleri kullanmayacağız. Devamında parantez içerisinde değişken ve türlerini atayacağız. Bu da sayısal değer mi alacak dışarıdan, metinsel değer mi alacak? Onları belirleyeceğiz. Devamında dalgalı parantez şeklinde yazdığımızda metodun içerisinde çalışmasını istediğimiz komutları yazıp metodumuzu ana gövde içerisinde çağırıp kullanacağız. Eğer metotlarda geri değer döndürme işlemi yapacaksak bunu return komutuyla yapıyoruz. Değer döndürme işlemi yapmayacaksak return ifadesini kullanmıyoruz. Bir örnekle bunu anlatmak istersek, şu anda bizim bulunduğumuz class program bloğunun içerisindeyiz. Burada ana bloğumuz static void main. Bunun içerisinde yazdığımız metodun ismini yazıp onu çağırmış olacağız. Örneğin ekrana yaz isminde bir metot tanımlayalım. Ben bu metodumu çağırdığım zaman, bu şekilde yazdığım zaman ekrana istediğim bir şeyi yazmasını istiyorum. Bu isimde tanımlı olan bir metot olmadığı için hata durumunda metodumuzu static void ana bloğun içine değil, bulunduğu sınıfın içerisine yazmamız gerekiyor. Bir üst kısma çıkarak buraya geriye değer döndürmeyen, sadece bulunduğu sınıfta erişilebilecek türde bir metot tanımlayalım. Bulunduğu türde, bulunduğu sınıfta erişilebilecek metot türü private şeklindeydi. Burada static ile devam ediyoruz. Türü geriye değer döndürecek mi döndürmeyecek mi şeklindeki türünü bu metodumuz geriye değer döndürmeyecek. Void ve metodumuzun adı. Ekrana yaz metodu yapacaktık. Dışarıdan buna bir değişken gelecek mi? Şu an için gelmeyecek. Bu kalıbı oluşturduktan sonra dalgalı parantezle metodumuza console writeLine ben bir metodum noktalı virgül. Bu metot bloğunu bir kereye mahsus yazdık. Artık bununla işimiz yok. Ana gövdemizde komut yazarken ne zaman bu mesajı ekrana vermek istersek ekrana yaz metodunun ismini yazmamız burada yeterli. Çalıştırdığım zaman metodumuzun çalıştığını görüyoruz. Ekrana yaz metodu bulunduğu bloğa gitti. Oradaki komutu çalıştırdı. Komutumuz ekranda gözüktü. İlerleyen aşamalarda tekrar bu metodumuza ihtiyacımız olduğunu düşündüğümüzde sadece ekrana yaz dememiz yeterli olacak. Tekrar bunu çağırmak istediğimde İkinci kez aynı metodun çağrıldığını ve çalıştığını görüyoruz. Metodu bir kere yazdık. Program akışı esnasında istediğimiz kadar çağırıp çalıştırdığımızda metodumuzun bulunduğu sınıfın içerisine gittiğini, orada gerekli komutları çalıştırarak e, işlemini yaptığını görüyoruz. Bir sonraki dersimizde metotlarla ilgili örnekler yaparak devam edeceğiz.